Harika görünüyorsunuz. Nasıl hazırlandınız bu gece? Öncelikle renk tercihinden başlayalım.
Vallahi Raşit Bazı dikti üstümdekini ve bir buçuk günde dikti.
Hı hı.
Ona buradan herkesin önünde teşekkür ediyorum. Melis Göral da takılarımı verdi bu akşam. Öyle çok severek hazırlandık. Sabah da evde Disney izliyordum. Gerçekten hemen üye oldum.
<laughs>
Hemen izlemeye başladım yani kendi dizilerimiz hariç. Bütün arşive de. Ee, bugün de burada olduğum için çok mutluyum.
Evet.
Çok da yani müthiş hazırlanmışlar. Daha ilk dakikadan sizi gördüm. Çok heyecanlıyım ve mutluyum.
Kesinlikle tanıtım videosu yayınlandı.
Evet.
Markanın yüzlerinden birisiniz siz de. Projeniz belli oldu mu sizin?
Yok.
Yasak Elma devam ediyor çünkü bildiğimiz kadarıyla.
Evet yani Fox'la Disney zaten aynı grup olduğu için ben hem kanala hem dijitale çalışacağım.
Evet. Hı hı.
Ama projem henüz belli değil.
Hı hı. Nasıl bir proje olacak peki, belli mi? Sinema mı yoksa dizi projesi mi olacak?
Yani her şeyi konuşuyoruz. Bakalım önümüzdeki aylarda netleşecek.
Hı hı. Peki Yasak Elma'da da sezon finali yapıldı. Artık o trafik kazasında sanırım Şevval Şahin, şey, Şevval Hanım diziden ayrıldı.
Ee, yok yok ayrılmadı. Onu da hem de burada söylemiş olayım.
Hı hı. Aa, evet.
Ee, biz yani patronumuzun kararı olarak dedik ki bir dinlenin sonrasında konuşalım.
Hazırlayın.
Bize bir, bir ay müsaade ettiler. Hem senaristlere hem bize bir, bir ay sonra konuşulacak.
Hadi o zaman hayırlı olsun diyelim. İyi eğlenceler. Çok sağ olun Eda Hanım.
Bu vahşi dünyada sadece en güçlüler zirveye ulaşıyor.
İstanbul'da sıradan bir gün. Geniş kanatları sayesinde termal akımları kullanarak havada süzülüyorlar. Pardon, pardon, affedersiniz. Onlar bu iki kıta arasında gidip geldikçe inanılmaz bir görüntü oluşturuyorlar.
Aras abi belli ki Disney Plus'ta National Geographic'e sarmış.
Disney Plus Türkiye'de etkisi her yerde. Balinaların Gizemli Dünyası, Marvel Studios'dan Loki, Disney'den Karlar Ülkesi ve çok daha fazlası Disney Plus'ta.
Muhteşem bir platform hayatımıza girdi. Marka üzerinden bir tanesisiniz. Neler söyleyeceksiniz? Ufak bir teaser da yayınlandı.
Evet, daha bir sürü şey var. Umarım onları da görürsünüz yakında. Yani ben çok heyecanlıyım tabii ki böyle bir platformla beraber çalıştığım için. Harika bir gece olacağına inanıyorum. Yani sizin gibi ben de <laughs> sabırsızlıkla bekliyorum içeride neler var, nasıl bir ortam çok merak ediyorum. Bence çok
Disney Plus'ın marka elçisi olmak nasıl bir his?
Açıkçası çok tarif edemem çünkü bunu ilk duyduğumda, ilk bu görüşmeleri yaptığımızda zaten o heyecanımı yaşadım ama o heyecan bitmeyen bir şey ve burada olmaktan, böyle bir işbirliği içinde olmaktan inanılmaz gurur duyuyorum.
Gördüğünüz evet, gibi.
Yol gayet iyi görünüyorsunuz.
Evet.
Çok şıksınız.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Muhteşem bir gece, muhteşem bir platform ve yüzlerinden birisi olarak Demet Özdemir karşımızda.
Evet. Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ee, vallahi benim için çok heyecan verici. Ee, sizin canlı yayınlarınızı yoldayken takip ettim. Bu arada daha da heyecanlandım. Ee, gerçekten çok güzel e, şeyler yapıyoruz şu anda. Çok bahsedemesem de. O yüzden bu çatı altında olmak da benim için mutluluk ve gurur verici. İnşallah ürettiğimiz, izleyeceğimiz şeyleri de çok beğenirsiniz diye düşünüyorum.
Evet, inşallah ilk Türk yapımı Kaçış oldu. Hemen ardından Buğra Gülsoy ve Demet Özdemir'in başrolünü paylaştığı projede çekimleri devam ediyor.
Evet. Evet.
Çekimlerle alakalı son durum nedir? Bitti mi?
Çok çok kısa bir süre kaldı.
Hı hı.
Ee, çok güzeldi. Benim için müthiş bir deneyimdi. Ee, bakalım çıktığında siz ne düşüneceksiniz? Ben onu daha çok merak ediyorum.
Evet, tanıtım fragmanı da çok konuşuldu. Onunla alakalı...
Evet, aslında küçük küçük bir teaser'dı o.
Hı hı.
Bir fragman değildi. O geceye özel bir şeydi.
Evet.
Fragmanımız şu anda hazırlanıyor.
Hı hı.
Ben de heyecanla bekliyorum.
Evet, bu geceye de çok şık hazırlanmışsınız.
Çok teşekkürler.
Nasıl hazırlandınız geceye? Biraz bahseder misiniz bize?
Ee, Tuana Büyükçınar, Rutkay Özdiş işbirliğiyle e, hazırlandık.
Hı hı.
Tabii ki çok kısa bir zaman vardı. Bizim boş günlerimiz çok azdı. Kısa bir sürede böyle e, yine Rutkay hayal etti. Hızlıca bir şeyler yaptık.
Evet, hoş geldiniz diyelim o zaman biz de size.
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim e, Disney karakteri en çok hangisi olmak istersiniz?
Çok teşekkürler.
Ya da olmak isterdiniz?
E, vallahi Raya var biliyor musunuz? Son Ejderha <laughs> diye bir animasyon filmi. Ben bugün de zaten hesap alırken o gifti kullanmıştım. E, üyelik e, şeyi için, fotoğrafı için. Ben Raya'yı çok kendime benzetiyorum. E, bir tane şapkalı fotoğrafımda böyle beni sevenler birleştirmiş. E, vallahi e,
Böyle oyuncakları falan var mı?
<laughs> yok, hayır yok.
<laughs>
<laughs> Ama neden olmasın, alacağım buradan sonra.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bir görüntü alalım Demet Hanım.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Cansu Hanım, veda sahnesi için hazır mısınız?
Ben her zaman hazırım.
Belli ki Disney Plus'ta Black Widow izlenmiş.
Disney Plus Türkiye'de etkisi her yerde. Oyun. Marvel Studios'dan Black Widow, Disney'den Cruella, Kaçış ve çok daha fazlası Disney Plus'ta.
Ay ne tatlısı. Belli ki Pınar yine Disney Plus'ta Aslan Kral izlemiş.
Disney Plus Türkiye'de etkisi her yerde. Disney'den Aslan Kral, Obi-Wan Kenobi, Free Guy ve çok daha fazlası Disney Plus'ta.
Can ne yapıyorsun ya?
Sen niye böyle yürüyorsun?
Ya bacağımın üstüne yatmışım, karıncalanmış.
Ha.
Belli ki yine Disney Plus'ta The Walking Dead izlemişsin.
Disney Plus Türkiye'de etkisi her yerde. The Walking Dead, Jeff Goldblum'un Dünyası, The Mandalorian ve çok daha fazlası Disney Plus'ta.
Acı biberler dilimde dudaklarıma.